Hey çocuklar, Ahmet'e bakın. Oh vay canına, aferin sana.
Ha, ha, ne oldu şimdi?
Boş ver, bunu sonra tartışırız. Ve şimdi artık gidelim buradan.
Önce sen.
Pekala, bunu nasıl başardın?
Um, kafamın içinde bir ses duydum. Bana nasıl güvende olacağımı söylüyordu. Beni alevlerin arasından geçiren tatlı kibar bir sesti.
Her neyse işte bizi sıcaktan kurtardı orası kesin.
Mehmet çok komiksin. Çok çalıştık.
Neyse planımız işe yaradı, artık okulumuz cadılarda değil. Güç yine Hacettepe'lerde.